Bizim Müslüman Türk insanının 1000 yıllık Anadolu serüveninde karşısına gelebilecek olan en büyük felaketle de karşı karşıya kaldı. 18 ilimiz doğrudan etkilendi. 14 milyon insan bundan zarar gördü. Sadece bina olarak yıkılan toplam bağımsız birim sayısı 850 bin. Şu anda 200 binden fazla konut inşaatı bitmek üzere. 250 bine yakın vatandaşımız beni desteklerseniz ben yerinde dönüşüm yaparım diyerek bizden maddi yardımda bulunmamızı istiyorlar. Biz zaten onun şartlarını açıkladık. Her bir evini yapmak isteyen vatandaşımıza 1,5 milyon lira yarısıyla yapacağımızı izah ettik.
Nescafe üçlü bir arada paketlerindeki kodu gir. 100 iPhone 14'ten birini kazan.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Malatya'da afetzedeler için yapımına başlanan 16.025 konut ve 7.550 köy evinin inşaatı sürüyor. Yıl sonuna kadar bu projelerden 4.574 afet konutu ve 1100 köy evinin hak sahiplerine teslim edilmesi planlanıyor.
Asrın felaketinin hemen ardından çalışmalar başladı. İnşaat projeleri bir bir tamamlanmaya başladı.
Nescafe üçlü bir arada paketleri.
Bu bölge